Bir çıngıraklı yılan yolun ortasında. Yaklaşan bir de otobüs var. Şoför suratında bir sırıtışla yılanı ezmek için üzerine kırıyor. Yılan derili ayakkabı giymiş bir adam geliyor. Yılanı yerden alıp ona bir şeyler diyor.
We're not done yet.
Yılanın cesediyle beraber uzaklaşıyor. Yaylana yaylana yürüyor. Ve av başlıyor. Çok acayip şeyler bizi bekliyor. Otobüs çok uzaklaşamıyor. Bozulup yolun kenarına çekiyor. Şoför ve yolcular dışarı çıkıyor. En yakın mola yeri iki saat uzaklıkta. E, beklemek istemeyen var. Sırt çantalı kadın yola koyuluyor. Kırmızı bir kamyon geliyor. Kırmızı şapkalı bir bey amca kullanıyor kamyonu. Amca diyor ki atlayın götüreyim. Yol ıssız. Yabancılara da güven olmaz. Sadece uzun saçlı kızla kardeşi binmeye karar veriyor. Kız başta biraz endişelendiği için kırmızı başlıklı amcayı bir test ediyor. Ama sohbet tatlı. Amca mizahşör çıktı. Et kamyonu süren normal biri, kız da ona güvendi. Otobüs şoförü o kadar şanslı değil. Yılan derili ayakkabılı kovboy geliyor. Şoförün onun ne beklediğinden haberi yok. Yılanlı abinin yanına gidiyor. Abimiz bir şey demiyor ama kıyafetlerin arasından bir yılan çıkarıyor. Şoföre dokunabilirsin diyor. Yani şoför zaten gergin. Arkasını dönüp gitmek istiyor. Yılan derili abi birden sinirleniyor. Yılan adamın boynunu sıkmaya başlıyor. Şoförün kalbi patlayacak gibi çarpıyor. Ah bilseydi böyle mi olurdu? Ama son pişmanlık fayda etmiyor. İnsanlar korkmuş halde arabadan çıkamıyorlar. Yılanlı abimiz arabanın içine giriyor. Olaylar karışıyor. Kısa saçlı kadın pencereden kaçmaya çalışıyor. Yılanlı abimizin acelesi yok. Avın tadını çıkarıyor.
You better not tattle.
Kırmızı başlıklı amca ve uzun saçlı kız mola yerine varıyorlar. Kırmızı başlıklı amca pek maharetli. Uzun saçlı kız ona hayran kalıyor. İkisi sohbeti koyultmaya karar veriyorlar. İki dakika sonra kırmızı başlıklı amca memnun bir şekilde dışarı çıkıyor. Uzun saçlı kız dışarı çıkmıyor. Bu sırada kardeşi geliyor. Kafası hala otobüsteki yolcularda. Geri dönmek istiyor. Kırmızı başlıklı amca kabul ediyor. Kardeş şaşırıyor. Yoldayken uzun saçlı kızın kaybolduğunu fark ediyor. Bir de bu nazik amcanın aslında kafayı yemiş olduğunu. Yazık oldu kıza. Nakliye bölümünde asılmış halde. Otobüse vardıklarında kardeş herkesin gittiğini fark ediyor. Her yere bakıyor. Bagaja da. Şoförle kısa saçlı çocuğun cesedini görüyor. Panik yapıyor haliyle. Bağırmaya başlıyor. Kırmızı başlıklı amcanın da keyfi yerinde değil. Buralar onun çöplüğü. Onun avına göz diken kim? Kardeşi bayıltıyor. Bagaja tıkıyor. Yılanlı adam ormanda gizleniyor. Onları izliyor. Ona rakip çıktı. Amca kısa saçlı kızın imdat çığlıklarını duyuyor. Ormana gidiyor. Kısa saçlı kızı ağaca bağlı buluyor. Kısa saçlı kız ona yalvarıyor. Ama amcanın derdi rakibi. Adamın tipini öğrendikten sonra çekip gidiyor. Bir çöplüğe iki horoz fazla. Kırmızı başlıklı amca kafayı kırdı. Bu işin peşini bırakmayacak. Bu kızımız da hayatta kalan son yolcu. İki saat yürüdükten sonra küçük bir otele geliyor. Geceleyin yan odadan sesler duyuyor. Ses onu uyutmuyor. Ama yan tarafta yılanlı abinin olduğundan haberi yok. Diğer yanda da kırmızı başlıklı amca.
İki uçlu değnek anlayacağınız. Uyuyamayınca odadan dışarı çıkıyor. Avcılar da peşinden. Aynı hamleleri yapıyorlar. Birbirlerine fısıldıyorlar. İkisinin de ağzının suyu akıyor. Kızcağız konuşmaları anlayamıyor. Ama bir terslik olduğu belli. Alelacele odaya dönüyor, duş alıp yatmaya hazırlanıyor. Ancak yılanlı abimiz de dışarıda hazır. Bu güzel kadın otelde tek başına kalıyor. Dışarıdaki adamsa elindeki bıçakla onun gölgesine bakıyor. Kadın korkuyor. Toparlanıp oteli terk ediyor. Kırmızı başlıklı amca odaya sızıyor. Kadının gittiğini fark ediyor. Yılanlı abinin önce davrandığını zannediyor. Hemen kamyona koşuyor. Basıp gidiyor. Yılanlı abi ise pencereden giriyor. Kimse yok. O da kırmızılı amca önce davrandı sanıyor. Bu ikisi aynı kadının peşinde. Çok geçmeden kırmızı başlıklı amca ona yetişiyor. Kadın kendini savunuyor. Kırmızı başlıklı amca rozetini çıkarıyor. Kendisinden korkmamasını söylüyor. Güvenini kazanmak için silahını da kadına veriyor. Arabaya biner binmez gerçek yüzünü gösteriyor. Kadını bayıltıyor. Ah! Elleri bağlı olan kadın uyanıyor. Bağırarak yardım istiyor. Birden yılanlı abimiz yolda beliriyor. Kırmızı başlıklı amca ani fren yapıyor. Rakibe saygısından ona çarpmıyor. Akıllıca. Yılanlı abimiz arabaya biniyor. Kadın ikisinin arasında kalıyor. Abiler muhabbeti koyulttu. Kadın çaresizce merak ediyor. Kim bunlar? Ne istiyorlar? Abiler aynı anda silahlarına davranıyor. Kadın fırsattan istifade frene asılıyor. İkisi ön camdan dışarı fırlıyorlar. Kamyon kontrolden çıkıp devriliyor. Abiler fena darbe yiyor. Yaralanıyorlar. Kırmızı başlıklı amca bağırıyor. Yılanlı abi vazgeçmiş değil. İkisi birbirine giriyor. Vay efendim, sen misin benim çöplüğüme giren? Dövüşüyorlar. Kadın perişan halde. Tam o sırada sirenler duyuluyor. Kadın kurtulduğunu sanıyor. Rahatlayıp gözlerini kapatıyor. Ama nerede? Uyandığında kırmızı başlıklı amca ve yılanlı abi de ambulansta yatıyor. Çok geçmeden kavgaya devam. Görevli gelip irice iki iğne çıkarıyor. Bir birine bir öbürüne. Haydi bakalım, al bir de buradan yak. İkisi de ölüyor. Geriye bir tek yukarıda yatan kadın kalıyor.
We're saving her for later.
Hoppala. Evet, bu hikayeden anlıyoruz ki keskin sirke küpüne zarar.